Efendim merhabalar, hayırlı akşamlar. Ben Zafer Ceylan. Grafiklerin diliyle piyasa analizi kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Bugün değerli dostlar bütün piyasayı yorumlamaya çalışacağım. Geçen hafta F E D faiz indirimi yaptı sıfır yirmi beş. Burada baktığım zaman sıfır yirmi beş F E D faiz indirimi beklentisini emtiaların satın aldığını görüyoruz. Diğer yandan kripto, A B D borsaları normalde de bunlar da F E D'in faiz indirimiyle bir yukarı doğru bir hareketi gelmesi lazımdı ama ne yaptı? Piyasa bunu sattığını görüyorum özellikle Bitcoin tarafında. A B D borsalarında e, tabii ki kripto kadar sert düşüş yok ama e, burada yatay düşüş ama trend devam ettiğini görüyorum. Teknik olarak burada baktığım zaman özellikle gümüşte bir fincan kulp formasyon hedefimizde burada fincan kulpun elli dört nokta üç yüz dolar bazında üstünde kaldığı sürece burada altmış bir ve altmış beş üç yüz potansiyelini vermiştik. Dün e, satış yedi özellikle cuma günü, e, tekrardan bugün baktığım zaman e, bir yükselişi var arkadaşlar. Tabii ki burada ikili tepe görünümü var. E, burada gümüşe şunu dikkat edeceğiz. altmış dört altmış sekiz bu seviyenin üstüne atarsa yükselişin devamını izleyebiliriz. Şimdi burada baktığım zaman esasında evet yükselen e, bir trend var. Yani trend var ama aşağıdaki R S I'nin e, artık bunu desteklemediğini görüyorum yani. Bu e, kısa vadeli e, ne kadar trendde olsa da baktığınız zaman e, ortalamalardan uzaklaşmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu yirmi günlük ortalama. Esasında baktığım zaman hep ne yapıyor? yirmi günlük ortalamayı mıknatıs gibi çekiyor. Yani burada bir düzeltme yapacak olursa özellikle altmış dolara dikkat ediyoruz. Burada altmış doların altında elli yedi nokta beş yüz elli beşe kadar, yani elli yedi buçuk dolara kadar e, geri bir düzeltme görebiliriz. Esasında burada sekiz günlük ortalama, e, dediğim gibi altmış dolara dikkat ediyoruz. Buranın altında ise elli yedi buçuk dolara kadar bir düzeltme görebiliriz. Tabii ki yukarıda hedefimiz e, altmış beş kırk iki e, devam ediyor. Burada e, bir bakalım, hemen şurada bir Fibonacci de çekelim. Tabii ki onun üstündeki dirençleri de e, verelim.
Burada özellikle baktığım zaman Fibonacci rakamı altı yüz on sekiz rakamı, yani hemen hemen altmış bir dolarlara tekabül ediyor. Yukarıda da dediğim gibi e, fincan kulp hedefi e, altmış beş otuz sekiz civarlarına kadar bir potansiyel. Ondan sonra altmış sekiz yedi yüz yetmiş yetmiş üç bu şekilde dolar bazında e, tabii ki devam edebilir yükselişine. Burada dikkat edeceğimiz bölge dediğim gibi altmış bir dolar bölgesi olacak. Ons altına baktığımız zaman dediğim gibi aynı şekilde hem ons hem de gümüşün e, burada Fed faiz indirimiyle sıfır yirmi beşi fiyatladığını görüyoruz. Evet. Daha önceki videolarımda da hep şunu belirttik. E, dört bin iki yüz yetmiş, dört bin üç yüz, dört bin üç yüz elli bölgeleri bakın burada asa-, esasında iki gündür yani yukarıda geçilemiyor. dört bin üç yüz elli sekiz bölgesini şu görmüş olduğunuz yeni bir kanalın üstüne atamıyor. Bakın normalde şu sat mumuydu. Şu sat mumuydu. Bugün de aynı şekilde bir kararsız mum verdik. Yani burada piyasa e, satıcılı esasında baktığım zaman birkaç gün e, sürebilir burada. Ama e, trend üzerinde mi? Kesinlikle trend üzerinde. Burada e, trende baktığım zaman e, şöyle ne olabilir? Şu bölge. Evet. dört bin iki yüz elli sekiz bölgesi, tamam mı? Bu bölgeye dikkat edilmesi lazım. Buradaki trendin bozulmaması lazım. Bu da aynı şekilde daha önceleri e, baktığım zaman yirmi ve elli günlük ortalamaları hep mıknatıs gibi çekmiş. Tamam mı? Bu seviyeler dört bin yüz doksan beş, dört bin sıfır yetmiş sekiz. Nereye dikkat ediyoruz? Dediğim gibi şu trend çok önemli. dört bin iki yüz altmış üç üzerinde kaldığı sürece özellikle ons altına dikkat ediyoruz. Buranın üstü dört bin üç yüz altmış ikide bu yeni kanalda kesinlikle dört bin altı yüzler e, konuşuruz. dört bin altı yüz ellileri konuşuruz. Buranın üstünde kapanışta. Dediğim gibi burada iki üç gün kırmızı mum görebiliriz. E, ya on sekizinde ya da on dokuzunda e, Japonya Merkez Bankası biliyorsunuz faiz arttırımı yapacak. Bundan dolayı belki bir geri çekilme görebiliriz iki üç günlük ama şu anda trendde. Burada benim dikkatimi çeken esasında evet şuraya baktığım zaman e, bir sim formasyonu da konuşabiliriz. Yükseliş için yani şurada bir fincan kulp da konuşabiliriz. Dediğim gibi burada belki dört bin iki yüz elli sekize kadar gelebilir. Buraya düzeltme olur veya yukarı atabilir. Bak şimdi şu bölge dediğim gibi bura bizim onay bölgemiz olacak.
Düşerse buraya kadar gelir. Nereye kadar? dört bin yüz yetmiş beş dört bin yüz elli. Bu seviye çok önemli. Ki bu seviyenin altında bu sefer esasına baktığım zaman burada net görünüyor. Bakın şurada esasına baktığım zaman ya burayı kırıp yukarı doğru gidecek ya da buradaki oluşturduğu, şu bölgedeki oluşturduğu bir filama formasyonu var. Ya onu çalıştıracak ya da dört bin üç yüz elli beşler kırılıp yukarı doğru dört bin altı yüzlere doğru gidecek. Buna piyasa karar verecek. Ben buradaki gördüklerimi sizlere aktarıyorum ve anlatıyorum. Şu anda yine tekrarlıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Teknik olarak yükseliş ama mum bazında son iki günlük mum satıcılı mum. Bu üç gün sürebilir. Burada dediğim gibi şu bölgelere kadar izleyeceğiz ons altını. Diğer yandan Borsa İstanbul'a gelecek olursak arkadaşlar, Borsa İstanbul'da güzel bir kapanış geldi. Evet, baktığım zaman e, de Kasım'da aşk var dedik, Aralık'ta geldi. Ama baktığımız zaman herkes mutsuz. Hisse senetleri yükselmiyor. Hisse senetleri yükselmiyor burada. Ee, burada ama teknik olarak dediğim gibi burada on bir bin altı yüz bölgesine doğru büyük ihtimal şu bölgelere on bir bin altı yüz seksen sekize kadar bir yükseliş gelecektir burada. Şu anda bakın şurada trend kırılımı var. Bir onaya gelebilir miyiz on bir bin üç yüzlere kadar? Gelebiliriz. on bir bin üç yüz üzerinde kaldığımız sürece, hatta burada on bir bin iki yüz elli, on bir bin iki yüz elli üzerinde kaldığımız sürece on bir bin altı yüz elli, on bir bin yedi yüze doğru gideceğiz. Esasında burada bakın daha önce anlattım. Buradaki büyük fincan kulp oluşturumunda şu bölge, yani on bir bin yedi yüz üzerinde biz hep konuştuk. on iki bin beş yüzleri, on dört binleri, on beş yüz, on beş binleri. Bir de Borsa İstanbul'da çok mağdur olduğu için ben burada bir de dolar bazında bakacağım arkadaşlar. Dolar bazında evet baktığım zaman bir trend kırılımı var. Yani güçlüyüz şu anda. Güçlü bir trend var. Şu da unutulmamalı. Bakın şurada daha önceki bizim düzeltmemizde bakın biz nereden satış yedik? Bakın nereden satış yedik? Burada özellikle bakın şu bölge önemli bir dirençti. Tamam mı? sıfır yedi yüz seksen altı yani Fibonacci'de bu rakamlar çok güçlü rakamlardır. Bir de şuna dikkat edeceğiz biz. Evet, trend kırılımı geldi. Burada iki yüz altmış beş dolar iki yüz yetmiş yedi. Şu anda logaritmik olarak bakıyoruz. Tabii ki bir de normal olarak bakalım arkadaşlar. Şimdi normal baktığım zaman esasında iki yüz yetmiş dokuz yedi yüz seksen altı bölgesi tam cuk diye oturmuş. O zaman biz burada ne yapıyoruz? Şurada şu seviye Dolar bazında izliyoruz. iki yüz altmış yedi dolar geçildikten sonra bir de şöyle bakalım. Şurada bir trend kırılımı var mı? Hayır, bir de onu izleyeceğiz şimdi efendim. Bir de bunu buradaki trend kırılımı izleyeceğiz. Evet, şuradaki minör direnç kırılmıştı. Tamam, güzel. Yani burada dediğim gibi esasında iki yüz altmış yedi dolarlar, yani iki yüz altmış yedi nokta elli üç, bura bizim için çok önemli bir rakam. Evet, trend olarak baktığım zaman E M A'ların kümeleşmesi, bir golden cross görüyoruz burada. E, tabii ki geri çekilmeler olabilir iki yüz elli dokuza doğru dolar bazında. Şura çok önemli arkadaşlar. iki yüz altmış yedi dolar. Burayı kıracak olursak T L bazında da anlattım. iki yüz yetmiş dokuz. İki tane dolar bazında önemli dirençler var. İki tane güçlü direnç var. Buraları unutmayın. Tamam mı? Ve şunu da unutmayın. Biz burada her zaman neyi dile getirdim? Haziran ayından itibaren buradaki gap boşluğumuz var. Bakın arkadaşlar. üç yüz on dolar gap boşluğumuz var. Bunu ne dedim? Dünya Savaşı da çıksa top da atsalar dedim burayı göreceğiz. Bakın biz usul usul gidiyoruz. Bakalım hayırlısı olsun. iki yüz altmış yedi dolar, iki yüz yetmiş dokuz dolar. Bunlar bizim için çok önemli rakamlar. Evet, T L bazında dirençlerimizi kırdık. Ama dolar bazında iki tane daha önemli bölgemiz var. Buralar unutulmamalı. iki yüz altmış yedi, iki yüz yetmiş dokuz dolar. Bunları da geçtiğimiz zaman esasında daha büyük yükselişler göreceğiz arkadaşlar. Burada özellikle sektör bazında e, bir iki tane paylaşım yaptım biraz önce. Gıdaların özellikle trendini kırdığını görüyoruz. E, bir de e, bugün baktığım zaman özellikle kağıt, yani orman ürünleri, matbaa sektörünün tavan olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bugün mesela yanlış görmesim Kaplamin tavanda, Alka tavanda. Bunun gibi üç dört tane sektör tavanda. Yani özellikle bugün dediğim gibi orman ürünleri, matbaa sektörlerinin tavan olduğunu gördük. Bu devamı gelebilir. Açık ve net söyleyeyim. Yani Alka'nın da o yüzden söylemiştik tavan serisi beklediğimizi. Ondan dolayı tavan oldu. Tamam mı? Tabii ki beklentim Alka'da yüksek. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada e, en son olarak neyi yorumlayalım? Tabii ki A B D borsalarını S and P beş yüzü yorumlayalım arkadaşlar. S and P beş yüzde baktığım zaman burada ikili tepe e, altı bin dokuz yüz on dokuz bölgesi ikili tepe olarak e, görüyoruz şu anda. Piyasa ne yapmış burada? Tabii ki özellikle e, Başında şöyle bir şey söylemiştim. F E D faiz indiriminde A B D borsaların fiyatlamadığını e, görmüştük. Esasında baktığım zaman altı bin beş yüzden yukarı doğru bir hareket, hareket gelmiş. Ama burada yükselirken ne yapıyor? Ee, şurada ikili tepede bakın görüyor musunuz? Şu bölge özellikle altı bin dokuz yüz bölgesinde R S I artık error veriyor. Yani diyor ki ne error? Error derken bir uyumsuzluk, pozitif uyumsuzluk diyor ki ne? Yani ben e, çok güçlü görmüyorum yukarı gitmeni. O yüzden bu seviyeye dikkat ediyoruz. Tabii ki yukarıdaki beklenti ne? E, baktığım zaman burada özellikle e, benim beklentim logaritmik olarak yedi bin sekiz yüz yetmiş beş civarlarına kadar şu bölge geçildikten sonra buralara kadar bir beklenti içerisindeyim. Ama şöyle de baktığım zaman e, şu bölge e, daha güzel çalışmış. Bakın burada ikili dip görüyor musun? bir, iki. Burada da ikili tepe var. Yani burada e, geri düzeltmede altı bin beş yüz on altıya kadar bir geri düzeltme izlenebilir. Yukarıda da bu bölge geçildikten sonra altı bin dokuz yüz yirmi üç, altı bin dokuz yüz seksen iki, yedi bin beş yüzlere doğru bir hareket izlenebilir. Yani ben e, A B D borsalarında yukarı gitmesini bekliyorum. Evet, kripto tarafına gelecek olursak arkadaşlar en son e, özellikle doksan pardon düzeltiyorum seksen beş ve seksen üç bölgelerinde artık korkuyu satın alınmasını e, söylemiştik. Ama ne yaptı? E, piyasa sekiz bin, e, seksen bin dokuz yüzlere kadar bir düzeltme geldi arkadaşlar burada. Tamam mı? Şimdi burada şöyle bir aylıkta bakalım. Esasında ben bir çalışma yaptım. E, Bugüne logaritmik olarak baktığımız zaman e, bir de şöyle, evet şöyle logaritmik olarak bir bakalım. Aylık bazında baktığım zaman bu seksen beş bin beş yüz şu anda e, tam trend desteklerinde gözüküyor. Bakın milimlik çalışmış hepsi. Yani şu özellikle şu trendin tepeden satış yemesi aylık bazında görüyor musunuz? dört ay boyunca yüz yirmi dört yüz otuz bantlarında tutundu. Ne yaptı? Ondan sonra üç aydır da düzeltme yapmış. Şimdi geçmişe baktığım zaman arkadaşlar her üç ay bakın bir, iki, üç. Ondan sonra ne yapmış? dördüncü aydan sonra yükselme. üç ay düzeltme. Ondan sonra yani düşüş, yükseliş. bir, iki, üç. Sonra e, bir yeşil yapmış. Burada yine şurada yataya bağlamış. En kötü ihtimal iki gün, üç gün. Yani düşüşünde üçüncü ayı tamamlamış yani. Bitcoin tarafında aylık bazında baktığım zaman dördüncü ay düşüş olarak göremiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Ne yapabilir? Tabii ki aşağıda gelebilecek yerleri var arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim.
Ee, yine tabii seksen bin dokuz yüz bölgelerine gelebilir. Maksimum eğer bir dip arıyorsak da yetmiş dört yetmiş beş bölgeleri olabilir. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Kesinlikle e, biz burada endeksi toplayacağız. Yani Bitcoin'i toplayacağız. Olası yetmiş beş bin lira kadar gelirse tabii ki kademeli artık toplanır, açık ve net söylüyor. Burada hiçbir fenomen artık doğru bir karar veremiyor. Herkesin e, kararsız olduğu bir bölge. Herkesin korktuğu bölge. Herkes şu anda yatırımı e, tabii ki parası olanlar kesinlikle kademeli alıyordur. Açık ve net söyleyeyim. Daha önce daha önce on beş bin on yedi bin bölgesine düştüğünde ki oradaki beklentim bile yine altmış bin yetmiş bin yüz bin dolarları konuştuk. Yine söylüyorum. Bugün yine söylüyorum. Bakın not alın. Şu anda kademeli şekilde korkuyu satın alacak bölgede. O zaman da ne yaptılar? Çoğu insan o on beş bin on yedi bin bölgesine geldiği zaman on bin bölgesini bekliyordu. Tamam mı? Ne yaptılar? Piyasa getirdi mi? Getirmedi. Yani artık şu anda kademeli bir şekilde bugün şura çok önemli. Maksimum seksen beş seksen beş bin beş yüz çok önemli. Eğer buradan dönerse e, burada yüz otuz binlere kadar bir hareket gelecek. Sanki iki bin yirmi altıda eğer burada dönerse arkadaşlar, bakın iki bin yirmi altı e, ikinci çeyreğine kadar Bitcoin belki, yani bu ortalama ne olur? Hadi bu ay çıktık. Belki altı ay içerisinde eğer buradan şahsen dönerse, bu grafiğe kadar konuşuyorum. Hem de tarih verelim. Şöyle bu sıkışmaya kadar tarih verelim. Evet, Ağustos ayına kadar biz burada e, tekrardan bir yüz otuz binleri görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Açık net söylüyorum. Özellikle bu seviyeden dönerse, seksen beş bin beş yüzden dönerse, tabii ki aşağıları gelebilir, yine gidebilir. O ayrı bir konu ama şu anda ben buradaki bu trendi konuşuyorum. Bakın görüyor musunuz? Buradaki trendi konuşuyorum. Ha, dediğim gibi düşecek olursa şu bölgeler yetmiş beş bin yetmiş dört bin bölgesi çok güzel alım bölgesidir. Yani bu fırsat kaçacak bir bölge değil. Bu bölgede herkes oyuna dahil olur. Açık ve net söylüyorum. Hani ayı tuzağı olur burada. Ee, ondan sonra ne yapar? Döner. Yani kademeli satın alınacak bölgelerde. Şöyle günlükte baktığımız zaman e, evet, ikinci bir R S I daha önce şuradan e, yirmi üç bölgesinden tepki verdi. Ne yaptı? Şimdi ikinci bölgeye geliyor. Burada uyumsuzluk yapabilir. Hani dediğim gibi bu bölge ya yine bu seksen bin dokuz yüz olabilir veya dediğim gibi yetmiş beş binler, yetmiş dört binler şu bölgede olabilir, tamam mı? yetmiş sekiz bin beş yüz bölgeleri de olabilir. Hemen şuraya etiketimizi koyalım. Yani Şimdi burada sizi korkutacaklardır. Yok altmış bin, yok elli bin. O seviyeleri ben görmüyorum. Açık ve net söyleyeyim. O seviye her şey olabilir ama ben şu anda o seviyelere geleceğini düşünmüyorum ki çalışmış olduğum trend şu anda bana göre buradan bir ihtimal tepki alımı gelebilir. Bir ihtimal buradan tepki alımı gelebilir arkadaşlar. Bakalım piyasa ne karar verecek arkadaşlar. Evet değerli dostlar, burada e, altcoin'leri konuşmadım. E, altcoin'lere de şöyle ufak bir dokunayım. Şimdi kendi çalışmış olduğum e, burada iki sefer filama çizdi. Şu anda maalesef yine bir filama oluşturmuş. Yani yine bir filama oluşturmuş. Sıkıntılı bir süreç var şu anda. Altcoin'ler ne zaman toplanabilir? Evet, sekizler. İnşallah gelmez. Oraya gelirse belki altlar e, pert olabilir. Gerçi ben oraya gelirse altlarda almayı düşünüyorum. Şimdi şöyle, ben daha önce bir e, Fibonacci çalışması yapmıştım. E, Fibonacci çalışmasında arkadaşlar, tamam mı? Birincisi bak altı altmış altı, yani sıfır altı yüz on sekiz görüyor musunuz? Bura bir dirençti. Tamam mı? Maksimum ne olabilir? Altları toplamak için özellikle U S D Tether dominansına diyorum bakın. Bura yedi yetmiş altı bölgesine geldikten sonra bura bence bu bölgeye gelirse veya dokuz elliye, bu iki bölgeden hiç korkmadan ben alırım. Açık ve net söylüyorum. Altlar bu, bu bölgelere özellikle bu, e, U S D market şeyi gelirse yedi yetmiş altı dokuz buçuklara hiç korkmadan ben alım yaparım. Bu arada dilim de sürtüştü. Azeri gibi konuşmuş olduk. Bu bölge arkadaşlar yedi yetmiş altı. Yani şu anda tabii ki şu bölgede kademeli alınacak bölge. Ama şöyle baktığım zaman dört saatlikte bir filama yapmış. Sıkıntı. Evet, şu bölgelere kadar bu filamayı çalıştırırlarsa altlarda ezilme görebiliriz. Evet, dediğim gibi bakalım piyasa karar verecek. Koskoca piyasa. Hani yüzde yüz bir başarı yakalayabiliriz mi? Kesinlikle bir yüzde yüz, e, başarı yakalayacağımızı düşünmüyorum ama e, gördüklerimizi de sizlere aktarmaya çalışıyorum değerli dostlar. Evet. E, piyasayı da bu şekilde yorumladık arkadaşlar teknik olarak. E, hayırlı akşamlar.